Merhaba arkadaşlar, ben Abi, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir iki gün önce Minecraft Survival'a başlamıştık arkadaşlar. Bunu atamamıştım dünen çünkü dünen herkes şey işlemişti. Adı neydi lan? Ice Cream 2 istemişti. Oyunda bitirmiştik. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanalımda bulabilirsiniz. Bugün Minecraft'ta neler yapacağız? Ev yapacağız. Yani bildiğiniz her şeyi yapacağız. Tabii sabah olursa. Biz ne yapıyorduk en son? Taş toplamıştık. Bu taşlarla bir sürü şey yapmıştık. Ne oluyor lan? Galiba bir mağaranın yanındayız. Galiba bundan dolayı sesler geliyor. Akşam da en son biz burada videoyu bitirmiştik. Böyle video Minecraft videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup bu videoya tam olarak 17 like atın arkadaşlar. 17 like gelirse eğer ki bu videoya Minecraft Survival 3. bölüm hemen kanalımda bulabilirsiniz. Oğlum oyun durmadan yat aşağı alıyor ben. Aa, sabah oluyor zaten. Oyun alo ne oluyor? Gece oyunun belasını. Bunda bir dedim yazın, maalesef kimse yazmamış. Üzdünüz arkadaşlar. Na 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 na. Bir tane kazma yapalım. Artık bu lan deneme bu ne lan? Arkadaşlar bu arada deneme sürümü oynuyorum, onu da size söyleyeyim. Çünkü APK falan indiremedim yani işte. Bir sıkıntı mıkıntı olur. Ondan dolayı APK indiremedim. Oyun durmadan aşağı alıyor. Yani beni delirtmesin yoksa bu oyunu ben... Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Ana... Spiderman gelmeyin. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum? Ananı sikeyim. Ananı siktir git. Lan! Orospunun çocuğu. Ya beni gafil avladılar. Değil mi inek? Neyse şu ineği keselim biz. Yemek biraz depolayalım. Şimdi bizim ağaç toplamamız lazım. Bu ağaçlarla ne yapacağız? Ağaçlarla güzel minimal bir tane ev yapacağız arkadaşlar. Ya oyun bak vallahi ananı avradına söveceğim ha. Ya sabır. Oyun çok sıkı. Yani oyun ya size ben sistemi de tanıtacağım yani neyle video çekiyorum, hangi cihazla. Cihazım bayağı iyi. Cihazım bayağı iyi de. Neyse bir şey demeyeceğim. Cihazım bayağı iyi. Minecraft'ın optimizasyonunda mı sıkıntı var bilmiyorum. Neyse biz ağaç toplayalım. Bu ağaç bizim ağacımız var mıydı ya? 25 tane var. Tamam.
Şöyle. İlk önce evin temelini yapalım. Bir de evin nereye yapalım? İlk öncelik o. Odunları kesip götümüze sokalım. Bu şarkı böyle değildi bu arada. Arkadaşlar sizin günleriniz nasıl geçiyor? Vallahi benimki normal. Yat, kat, video çek, yemek ye. Bundan sonra her gün video atmaya çalışacağım. Yani her gün video atamam biliyorsunuz ki. Allah'ım ya sabır selamet, oyun beni çıldırtacak. Ya Minecraft oynamamın sebebi. Ah. Abi Minecraft oynamıyorsun. Al sana Minecraft. Al sana Minecraft. Ya oynuyoruz abi, deliriyor oyun. Şimdi biz evimizi nereye yapalım? Yani evi nereye yapalım? Ya çok düşünmedim de normal. Şurası ol. Ya abi bu ne amına koyayım ya. Abone olduğum kanallardan durmadan şu şu olmuş diye. Portal kalıntısı mı? Portal kalıntısı gördüm sanki. Üf. Arkadaşlar bu sıcakta var ya, denizin böyle altına gireceksin. Ya ne güzel olur yani Kur'an ya. Arkadaşlar bir abone olun. Valla bir yeni mikrofon alayım ya. Valla bu mikrofon yani iyi mi bilmiyorum. Böyle adam akıllı güzel bir mikrofon alayım. Ya burası olur. Şimdi evin temelini atalım. Şöyle şöyle 1, 2, 3. Küçük bir ev olsun yani, içinde ben tek yaşayacağım. Bir sülale yaşamayacak. Şunları da alalım. Evin yanında bir tane de tarla kuracağız. Şunu da kır. Kır, kır. Bakalım. Şöyle getirelim. Taş bitti. Taş vardı zaten. Ya mimarim baya iyi değil, onu söyleyeyim. Bok gibi bir mimarim var. Yaptığım eve lütfen sövmeyin. Ya ben evi yaptığımı, ben videoyu burada durdurayım. Ben video burada durdurayım. Ya da hiç durdurmayayım. Devam mı edelim? Zaten oyun da çok kasıyor. Neden bilmiyorum. Yapacağım ben bir şekilde, oyun kasmasını istemiyorum ben. Ben neden bu cihazı aldım? Elimdeki şu an. Kasmasın diye aldım. Yani ben kasan cihazlardan nefret ederim. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, bu kadar yeter. Ver abisi bana şunları. Bakın arkadaşlar nasıl bir güzel bir ev yapacağım. Zaten diksiyonum da muhteşem. Şöyle bir. Kaç tane koyduk lan? 1, 2, 3, 4. Oh.
1, 2, 3, 4. Tamam. Şuraya da aynısını yapalım. 1, 2, 3, 4. Karşısını da 1, 2. Ya zıplasana amına koydum. 3, 4. Ya bak oyun. Bak durmadan benim istemediğim şeyleri yapıyorsun. Hem kasıyorsun hem donuyorsun. Bak valla senin ananı avradını sikeceğim ha. Arkadaşlar ben çok şey çekmek istiyorum ya. Tövbe, yanlış anlamayın. Video olarak. Yani değişik böyle eski mobil oyunları çekmeyi çok isterim yani. Neden olmasın? Şöyle şöyle şöyle. Bir tane YouTuber vardı durmadan böyle diyordu. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar artık bir 100 abone olalım değil mi ya? 100 abonede yüzümü göstereceğim aynı anda. Yüzümü göstereceğim. Şimdi siz diyorsunuz bana ne amına koyayım senin yüzünden yani. Benim taş bitti. Taş bitti. Taş bitti ya. Yetmedi. Üf, gidip taş toplasam gelsem hiç uğraşamam. O zaman tam. Evin boktan görünmemesi için şunları kıracağım. Zaten buraya tek yapmış. Şöyle şöyle. Ben var da bu oyundan en nefret ettiğim canlı bu lamaya. Lamayı istemiyorum. Çok gereksiz. Oyuna hiçbir şey katmadım. Sadece oyunda canlı işte az olması falan. Ondan da onun dışında bence lamanın oyuna sağladığı başka bir şey yok bence. Tamam. Ha, şurayı da yapalım. Güzel. Mis gibi bir evimiz oldu. 2+1. Denilir mi? Yok. 2+1 değil bu. 1+1. 1 artı 0. Hı, öyle daha zor. Şimdi biz bir kapı yapalım abi. Bana bir bambudan kapı yaparım. Benim bambu bloklarım vardı. Onu da kullansam da. Oğlum senin bambu blokların var. Kullansana onlara. Şurada bir merdiven yapayım. Aa, merdiven doğru düzgün dur. Bak vallahi içinden geçerim ha. Tamam, güzel. Mis gibi oldu. Şimdi ne yapalım?
Başka ne yapalım? Şöyle bakıyorum da. 3 tane de bambu var. Bir bambu bloğu yapabiliyoruz muyuz? Yok. Bambu bloğu yapmamız için daha var. Şu çatıyı da ondan yapalım. Bambudan yapalım tamamen. Çatıyı bundan yapalım tamam. Ne oluyor böyle? <laughs> Herobrine'ın nenesi mi geliyor? Ne oluyor anası? Arkadaşlar ben Herobrine işte o tarz Entity 300 falan. O Minecraft efsanelerden korkarım biraz ya. Bilmiyorum ya, bana korkutucu geliyor. Ya bu evi mi kuran ne bulduysam yaptım ya. Neyse şunları da katalım. Birazcık renk çeşitliliği olsun. Çatısını güzel yapayım dedim. Yine eşya yetmedi. Gidip eşya toplasam video 64 dakika oluyor anasını satayım. Güzel. Mis gibi oldu. Bizim şeylerimiz var lan. Bir tane de şuraya koyalım. Mis. Birazcık şey toplayalım bizim. Şunları da koyalım. Bir tane sandık yapalım. Bizim bir tane yatağa da ihtiyacımız var. Sandık yerine bunu yapsak daha iyi olur. Şöyle yemek falan filan şuraya koyalım. Bir tane koydum anasını satayım. Şöyle. Şu burada kalsın. Sen git, sen git. Sen git, sen git. Tamam. Gel buraya güzel koyun. Asla seni öldürmem. Siktir git lan. Yemeğe ihtiyacım var. Ya oyun. Oyun oyun. Ben galiba... Ne oluyor? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Nesin oğlum sen? Sniffer mısın lan sen? Gel küçük küçük. Bu nasıl eğitiliyor? Karşım nesin sen? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bunun adı ne? Yorum. Tom'la mı geliyor? Neyle geliyor? Şşş. Nereye geliyorsun lan sen? Nesin oğlum? Vallahi öldürmeyeceğim. Değişik bir şeymiş. Bu ne? Ananı sikeyim. Abisi. Allah belanı versin. Öldüm. Nerede beni doğuracak? Bak sakın. Bu ne lan?
Arkadaşlar final yapıyorum. Ulan benim ne güzel hayatım vardı ya. La belanı versin. Unutmak öyle kolay mı sandın? Ya bu ne lan? Oyun herhalde benimle şu an dalga geçiyor. Oyun ben senin gelmişini geçmişini. Oyun ben senin gelmişini. Neyse arkadaşlar. Zaten deneme sürümünden de ne beklersin ki abi bu. Video bitireceğim arkadaşlar. Yani öldüm yani ne yapayım? Artık ölene ölünmez değil mi? Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Tövbe tövbe arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Size selam diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.